Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them!
Selamun aleyküm. Yine Natan'la Global serimize hoş geldiniz abi.
All troops deployed!
Gene solo girdim. Çoğu maçta olduğu gibi. Ama bugünkü konumuz ne? Bugün sizin hayatınızda hiçbir önemi olmayan, sizin hayatınızı hiçbir şekilde etkilemeyen gereksiz bilgileri anlatacağım. Benim kendimle alakalı. Yani sizi hiçbir şekilde ilgilendirmiyor ama neden anlatmayayım?
終わりのあるも のには必ず始まりがある。
Belki dinlemekten yani memnun olursunuz. Birinci problemimiz. Ben motor aldım abi.
この城の
Allah şükürler olsun ki sıfır aldım motoru.
な
Aldığım motor amına şey çıktı. Bozuk çıktı. Sıfır motor. Ya kanka senin ağzını
誰もが世界の記憶を背 負っている。
ya gereksiz gereksiz hareketler yapıyor, benim canımı sıkıyor ya. Yenilemesini bozduk mu? Sen şimdi naneyi yemedin mi? Sonra aldığım motorun ABS'si bozuk çıktı.
信念 は短い人生に意義を持たせてくれる。
Benim moral motivasyon tabii ki de sıfır. Ulan bir hafta sürdüm Kuşadası'na falan gittim geldim ben ABS'si olmayan motorla. Sıfır motorla fabrikadan çıkmış. Sen nasıl bozuk çıkabilirsin amına koyayım?
First blood.
Neyse ona bir canım sıkıldı. Servise gittim, bir şeyler yaptılar. Frenleri falan böyle havasını aldılar. Düzelttiler bir şekilde.
因果は恵み、すべてにおいて。
Sizi ilgilendirmiyor. Evet. Farkındayım. Sizi ilgilendirmiyor. Ondan sonra ben motoru sürmeye devam ettim. Ulan vitesi şey yapamıyorum. Vitesi boşa alamıyorum. Motor durduğu zaman vites geçmiyor hiçbir şeye. Ne 1'e ne 2'ye ne 3'e. Hiçbir vites şeyini atamıyorum. Bu birinci bilgimiz. Bu bilgiyi ne yaparsanız yapın şimdi.
Initiate retreat!
Ona işte canım az bir şey sıkıldı.
Okay.
Bu 600'den sonra alırım. Tamam. İkinci bilgimiz, benim bir tane sponsor vardı. Biliyorsunuzdur belki videolarımda falan denk gelmiştir. O video şey, o sponsorumuz sözde şey yaptı. Çalışmayalım dedi. Ben de tamam dedim, olur dedim. Niye dedim? Satış payı yok dedi. Oğlum ben esnaf mıyım amına?
明日の朝日と昨 日の 星 空の
Ne yapacağım ben? Gel ablam gel mi yapacağım amına koyayım? Yani ne yapabilirim tam olarak?
An enemy has been slain.
Bunu bir açıklasa bana. O yüzden ya kanka senin ağzına yok ederim.
奇跡は求めるものではなく、自 らの手で 作り出すものだ。
Bu çok kaşınıyor bak ha. Gank yiyeceğim. <laughs> Bu çok kaşınıyor, gank yiyeceğim. Altına falan çöktük aslında. Uf, kalkan atmak zorunda kaldım, özür dilerim.
あの危機に直面しなかったら、今の私はいない。
Gelecek mi? Oo, Florin falan geliyor. Oğlum uzun zamandır ADC oynayamıyorum, heyecanlıyım.
世界の流 れ を変えるに はまず世の中の法則を破 らな けれ
En son attığım videoda ADC oynadım bir. Sonra başka bir de bu aralar şeyim. Bilmiyorum, bir triplerdeyim ya. Son bir haftadır falan bana bir şeyler oldu.
The enemy has slain the turtle.
Kanka Turtle'la gitti. Ne yapıyorsunuz?
Ben base atmam lazım.
Ally has been slain.
Acilinden. Şunu alayım. Base'imi atayım. Sana saldırmayı o kadar çok istiyorum ki. Bak kimi. Öl lan. Ölmedi. İşte belki gitmeseydim öldürürdük.
私のためには、
Neyse gene en iyi farm bende.
道も目的地 もなければ、仲 間もいない。
Bu aralar triplerdeyim. Triplerde olma sebebim de kendimi çok yorgun hissediyorum. Taşınma süreci var bizim şirketin. Ondan kaynaklı işlerin birikmesi, sonra taşınmanın yorgunluğu falan filan derken bir de ekstradan ben böyle bir topluca bir tribe girdim.
最適なタイミングを 見つけよう。
Kanka çek bir şey yap lan. Beni bir öne geçir. Kanka sen böyle sürekli kalkan mı açacaksın?
You have slain an enemy.
Al. Seni alamasak da çalamazsın onu, o kadar da değil. Ben bir altın alayım. Fiske mi atacaksın?
我々が思う
Ka damn.
人類の意志は強い。
Damn. Güzel hareket. Franco'dan bir e-sporcu hareketi geldi.
死に絶えゆく光に向かって。
Buradan tüm Franco'ları yöneten temsilcisi Lucifer'a selamımı iletiyorum.
Ult is not ready.
Saygılar kanka. Nasıl ama insanları nasıl da zorbalıyorum hemen. Ya kanka bak git git.
あの危機に直面しなかったら、今の。
Ana deli midir divane midir?
Ult is not ready.
Oğlum ben sana tek atacağım, sözüm olsun. Ölmeden.
Ally has been slain.
Bunlar çok kalabalık burada. Benim farmım hala iyi. Problem yok.
Thank you.
Vale ve Natan siz ne yapıyorsunuz? Sohbet ediyoruz kanka. Allah şükürler olsun. Sen ne yapıyorsun tam olarak? Onunla bir açıklarsan. Oğlum bu kiminin skillini almadan ben hiçbir şekilde öldüremeyeceğim ben bunu bu arada. Aldı mı?
You have slain an enemy.
Hop damn. Skill bile attırmadım bu kez. Bana gelirler mi?
Request backup.
Bana gelirler mi?
死に絶えゆく光に向かって。
Ayda. Oğlum karşı jungle kim bu arada? Kagura. Kagura jungle yapıyor. İsmi de Kagura'ymış bu arada. KGR. O Turtle'da. Ben bir ormanımı döneyim.
我 々が思っている以上に、人類 の意志は
Rahat rahat takılacağız. Başka... Oha bir de oğlum benim dişim ağrımaya başladı lan. Oğlum 23 yaşındayım. Hayatımda ilk defa dişim ağrımaya başladı.
Enemy has been slain.
Ben 2 aydır falan dişim ağrıyordu. Ben çok fazla takmadım tabii, ciddiye almadım. İlk başta geçer eder falan diye.
An ally has slain the turtle.
Daha önce hiç çünkü diş ağrısı çekmedim ben, nasıl bir şey bilmiyorum. Selamünaleyküm kanka, ne yapıyorsun?
ものは自らの手で作り出すものだ。
Oğlum sen sürekli böyle kalkan mı açacaksın? Sonra bir ay falan geçti dişim. Lan geçtikten sonra ben dedim tamam işte dedim.
Ult is not ready.
Bak psikoloji dedim işte.
明日の 朝日と昨日の星空のために。
Kanka git. İşte psikoloji böyle bir şey dedim. Kendi kendimi tamir ettim falan filan böyle artist kasıyorum. Ondan sonra benim diş iyicene bir ağrımaya başladı.
Ult is not ready.
Ben bu kez dayanamıyorum. Geceleri uyuyamıyorum falan. Ulan bir hastaneye gideyim dedim.
世 界の流 れを変えるには、まず世の中の法 則
Dişimde çürük varmış amına koyayım.
Ult is ready.
を破らなければ。
Kanal tedavisi falan diyorlar. Yarın da inşallah şeye gideceğim. Kanal... Yani... Oğlum çok heyecanlandım lan.
Ally has been enemy double kill.
Kanka çektin sandım. <laughs> Bu maç niye böyle?
An enemy has been slain.
Güzel. Florin bir tur daha öldü. Ben artık mid'e gitmeye başlayayım. Bu adam salmıyor çünkü kuleyi. Oğlum sal adamı bak, boş yapma.
信念は 短い人 生に意義を持たせてくれる。
Ultisi varmış bu arada Franco'nun. Ben şu lane'i mid'e itip...
Our turret has been destroyed.
Aa, sıkışacağız. Sıkışacağız. Kagura geliyor.
Enemy killing spree. Okay.
Bunlar oynayacaklar bir de, kararı da vermişler.
学者の 城の実験室か。
Kiminin ultisi yok. Ben buraya bir oyun yapar mıyım diye düşünüyorum.
懐かしいな。
Tamam.
Okay.
Kanka orada sıkışacaksın. Ulti atamamışsın. Gözünün önündeki adamı çekememişsin. Bana burada artistik taslama ne olur. Hadi bay bay.
Killing spree.
因果は巡る。
<laughs> Aa, otomatik Natan. Oto skill.
Okay.
Namussuz ya.
An enemy has been slain.
Neyse ben bir tık oyuna odaklanayım. Sohbetlere devam ederim sonra.
Has been enemy double.
Bizimkiler eziliyor çünkü. Bu maç bir şeyler yapmam lazım. Altınımızı alalım.
Your team destroyed a turret.
Kimiye falan tek atamayacağım galiba. O yüzden midimiz gidiyor ya. Namus gitti bak ya.
終わりのある ものには必
Hayat bitti. Florin
Our turret has
ず始
bana geliyor.
been destroyed.
まりがある。
Turtle'dalar.
Your team turret is under attack. Enemy has slain the turtle.
Belki dedim bir ihtimal ya.
Initiate retreat.
最適を 見つけよう。
Garanti oynamamız lazım. Benim farmım hala güzel. Lila'nın da güzelmiş bu arada. Sıkıntı.
An ally has been slain.
Oo, çok kalabalıklar orada. Ben çok geç kaldım. Şu anda oraya gitmem lazım.
私の旅には
Normalde oraya gitmem lazım ama.
道も目的地もなければ仲間もいない。
Oyna, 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 oyna.
Mega kill!
Oyna, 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 oyna.
Double kill.
Oyna, oyna. Sıkıntı yok, oyna. Kalkanım hala duruyor.
Turret is under attack.
Tamam, bu kuleyi de alırız. İyiyiz bu arada ya.
Team destroyed a turret.
Şu an iyiyiz, iyiyiz. Şu an benden korkmaya başladılar bence. Farmım gayet başarılı.
Ult is ready.
Sakin sakin gene farmımızı yapmaya devam ediyoruz. Üf. Gene bir kan kanatlı. Ben bu iteme bayılıyorum ya.
終わりのあるものには必ず始まりがある。
Görüşü aldı eleman. İtelim bari, ne yapalım.
Request backup.
Tamam, aldık onu da. Hah, Kagura da ölmüş. Lila'nın da shutdown'unu almışlar. Güzel şu an. Her şey güzel. Ben de onların namusunu elleyeceğim şimdi.
あの危機に直面しなかったら、今の 私はいない。
Şuna vuralım.
An enemy has been slain.
Aha. Atlamayacağım sana ya.
Your team destroyed a turret.
<laughs> Ya kanka bak.
Monster kill.
Her seferinde aynı muhabbet oluyor ama şu Natan ne olur meta'ya girmesin.
Ult is not ready.
Şu Natan ne olur meta'ya girmesin. İnceden bir lord alalım.
私の 旅には、
Ben bizim takıma çok güvenemedim.
道も目的地もなければ、
Ult is ready.
O yüzden hızlıca bitirmeye çalışalım.
仲間もいない。
Madem öndeyiz. Değerlendirelim bu muhabbeti. Bir kere düşersek adamlar da toparlar gibi. Saldır lord'a.
Attack the Lord.
奇跡は求めるものではなく、自 らの手で 作 り出すもの
Adamların ormanı yaşıyor ve civarda şu anda.
Spell in cooldown.
だ。
Atlarım ben üstüne, sıkıntı yok da. Aldık aldık. Kanka sal ama tamam. Bırak işini gücünü.
Ally has slain Lord.
Kimi görüş?
Godlike.
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Gel gel şuradan gel. Yanlış yere gidiyorsun, gel şuraya. Ha. Oo, beleş mavi. Fenasalız ya şu an.
明日 の昨日の 星空のた めに。
Çok çiçek gibi oynadık. Ben bunları atlasam var ya, ikisin üçünü aynı anda öldürürüm.
Legendary. Shut down.
Sattım işte. Sattım işte. Lord var, sattım yani oğlum, bu olmazsa olmaz.
Mega kill.
Her delikanlının yapacağı bir şey bu. Lord varken satacaksın abi, başka ne yapacaksın amına? Ben dedim orada bir farklı bir şeyler yaparım belki.
Your team destroyed a turret.
Ulan üçüne bile oynarım belki diye düşündüm. Biraz götüm kalktı açıkçası. Kimi ne yapıyor? Evet, yarışmacımız Yaşar.
Slain.
Mükemmel bir atlayış. Lord gitti tabi.
Your team destroyed a turret.
Şu erken Lord'un şey muhabbetini sevmiyorum işte, bu patlama muhabbetlerini. 12'de alacaksın abi Lord'u.
我々が思っている以上に、人々の意志は強い。
12 öncesinde Lord alıyorsan herkes yaşayacak. Bir tane kuleye odaklanacaksın ama gene patlama olduğu için çok bir işe yaramıyor.
信念は、続 ける人生 に意義を 持た せてくれる。
Red'imizi alalım. Bu saatten sonra Red bana ait.
Not ready.
Oyun başında alsam da çok bir farklılık olmazmış. Koş koş farma koş.
誰もが世界の 記憶を背負っている。
Ne yapalım ne yapalım. Biz burada satarız gibime geliyor.
Shut down.
Birincisi sattı.
Yakalayamadım ya. Neyse abi git git.
因果は
Initiate retreat.
Bana tek atacağını düşünmüyorum bu arada ne olursa olsun ya. Smite'ı vardır bunun. Ulan gerek mi var adam gelmeden ormanı ölüyor. Selamünaleyküm. Aha. Şimdi naneyi yemedim mi?
Enemy. Double kill.
Oğlum ben ne oluyorum? Ben çok çıldırdım ha. Kalkanım var ya, çok gaza geliyorum ben. Kalkan sanki şey amına koyayım, ölümsüz mü amına? Lan git git. Senin de ultin yok.
Three.
Ne yapacağız?
Double kill.
Ya ayağımla oynamaya devam ediyorum ya.
Your team destroyed a turret.
Vallahi ayağımla oynamaya devam ediyorum. Ben bu Natan'da ne zaman globale gireceğim acaba? Onu da bir öğrenebilirsem çok makbule geçer aslında, biliyor musunuz?
世界 の流れ を変えるには、まず世の中 の法則を破らなければ。
Bizimkiler oyunu bitirmeye çalışıyor. Satarlar orada. Ya umarım satarlar da video biraz uzun olur.
Request backup.
Lord alalım.
Attack the Lord.
Hadi. Combo geldi. Kagura orada smite'ını atıp çıktı. Yukarıya oynar mı kimi?
Gather at the Lord.
Kimi ne oğlum? Kimi ölü amına. Florin ultisi vardır.
Initiate retreat. Gather at the Lord.
Ben buraya oynarım. Ben buraya oynarım.
Unstoppable. Double kill. Triple kill.
Ya oğlum çok güzelim ya. Kendimden gurur duyuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar.
The Lord.
Bu saatten sonra bizim takım da artık ya bizim takımı boş verdi. Bizim şu jungle bir oynayabilirim ya. Vallahi öyle dilenci değilim yani. Bir tur oynarsa aslında çok makbule geçer. Buradan Makbule Hanım'a da selamlar bu arada. Franco gene bir çılgınlık peşinde. Bakalım hedefi ne? Bir anda çekip ulti atması yok mu? Kimse yokken. Hadi.
Enemy has been slain.
İzliyoruz. Franco'dan akıl almaz hareketler. Minyon kesiyor şu anda.
学者の城の
Franco çıldırdı. Franco buradan Kimi'ye saldırır mı? Vexana'ya bir kalkan atayım derken stun'ı yiyince oğlum durun lan dedi ve çıktı bir anda. Aşağıda kule yok. Yukarıda kule yok. Mid'deki kuleyi açacağız şimdi zaten, onun yaşama ihtimali yok o kulenin. Ben geliyorum çünkü yani. Olayın ciddiyetini anlarlar umarım. Ben geldim. Uzak durun. Oy!
You have slain an enemy.
Selamünaleyküm.
Destroyed a turret.
Oğlum oy oy falan dedim de.
Triple kill.
Yani penta verebilirsin aslında. Ya bana gelmedi o ya. Üf. Oğlum bitirsenize lan. Ayıp amına. Ah, Franco'dan bir anda işte o akıl almaz <laughs> hareketi yapması gerekiyordu. Yaptı sonunda. Bizim takımın gene eline koluna sağlık.
Victory!
Kötü oynasalardı kazanamazdık. Ne olursa olsun. Sen ne kadar iyi oynarsan oyna, takımın kötüyse maçı kazanamazsın. Ben bu maçın üstünde bir tane daha sigara içer yatarım. Ben iyicene bu video çekme işlerine falan sardım bu arada ha. Bizim takımın eline koluna <laughs> sağlık. Öpüyorum hepinizi bol bol. Bakayım bir hasarı. %45 hasarım var. Yani üstüne ne denilebilir ki? Artı kaç vermiş lan, ona da bir bakayım da bir dakika. Hiç oynayamıyorum şu oyunu ya. Çok yoğunum, yemin ederim hiç oynayamıyorum ya. Oynasam şimdiye global sıralamaya girmiştim. Vallahi bak. Ne almışız biz kahramanlarda? Kahramanlar 2365, 2500'de Türkiye sıralamasına gireceğiz. Türkiye'de ilk 10'larda veya ilk 20'lerde oluruz. Ne zaman açıklanacak bu? Bu hafta kalan süre, oğlum dur göremiyorum ya. Kahramanlar. Bu haftaya kalan süre 1 gün 15 saat. Ya yarın gece biz kasmaya başlasak ben 2500 yaparım. Tamam, öpüyorum. Hepinizi öptüm. Allah'a emanetsiniz. Daha fazla bu tür videoların gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtirsiniz. Ben iyicene YouTuber oldum amına koyayım. Konuşmalara bak. Hadi öptüm.